Gün geçmiyor ki bir kadın cinayeti duymayalım. Bakın burada iki temel problem var. Bu tweet atmakla bitmiyor. Burada iki temel problem var. Birincisi, bu ülkede kadınımızın bağımsızlığı yok. İşte bizim parti programımızda olan her ev hanımının ev hanımı maaşı alması gerektiğinin nedeni bu kadına şiddet olayını bitirmektir. Şimdi düşünün ki her bir ev hanımının kendi geliri var. Bakın Anadolu'da çok ailemiz var. Kadınımız şiddete uğruyor. Ya ben nereye gideceğim ki diyerek evinde kalmaya devam ediyor. Çünkü gerçekten o kadının sığınacak bir limanı, sırtını yaslayacağı bir devleti yok. İşte o kadınımıza bir şekilde sahip çıkmak zorundayız. Bu nasıl olur? Ona özgürlüğünü vererek. Sen ona her ay ev hanımı maaşını verirsen bu kadına bak bakalım Allah kulu el kaldırabiliyor mu? İkinci problem ne? İkinci problem şu. Bu şiddeti uygulayan taraf. Ya bakıyorsun bu şiddeti uygulayan tarafla sen ben aynı okula gittik. Aynı öğretmenlerden eğitim aldık. Aynı toprakta büyüdük. Aynı suyu içtik. Aynı havayı soluduk. Sana ne oldu ki bu hale geldin? İşte buradaki temel problem kıymetli arkadaşlar yine ikiye ayrılıyor. Bir ekonomik kriz dediğimiz şey toplum içerisindeki kavgayla tezahür eder. Ve toplum içerisindeki kavganın en temel başlangıç noktası ailedir. İnsan yaşadığı psikolojik sıkıntıları en rahat dışa vurabileceği ve kendini güçlü hissedebileceği yer evi. Evine gidiyor ve bu krizden ötürü bu hale geliyor. Bunu yapıyor. Ha ben bu insanlara hak vermek, bunları haklı görmek adına bunu söylemiyorum. Bu cehaletin hiçbir açıklaması yok. Ama bu ekonomik tablonun doğurduğu sonuçları da görmezden gelemeyiz. Toplumu adeta çıldırtan bir noktaya gelmiştir. Bunu işte bu hallerden, bu durumlardan görebiliyoruz. İkincisi nedir? İkincisi eğitim. Bakın Avrupa'da, yurt dışında, dünya ortalamasında bizim eğitimimiz bunların çok gerisinde. Çok çok gerisinde.
Bakın bazı ülkelerde ilkokul dörde kadar çocuğa yatak toplamayı, yolda yürümeyi, kırmızı ışıkta durmayı, yemek yapmayı, ailen evde yok, evde yalnız kaldın, ne yapacaksın? Yemek yapmayı, toplu bir şekilde programlar organize edebilmeyi, bunları öğretiyorlar. Biz çocuğumuzu okuldan ilk geldiği gün evladım iki ile ikiyi çarpmayı öğrendin mi soruyoruz. Ve buradan bir eğitim devşirmeye çalışıyoruz. İşte bu topraktaki temel problemlerin başında ne geliyor? Eğitim geliyor. Yani bu işlerin tamamını çözmek zorundayız. Niye zorundayız? Bakın burada çocuklar geziniyor. Onlarla birlikte marşlar okuduk. Biz nasıl büyüdüysek, yetiştiysek onları da öyle yetiştirmeye, büyütmeye çalışıyoruz. Ama onlara bırakacağımız ülkeye dair umutlu muyuz sorusuna evet cevabını bugün itibariyle veremiyoruz. Umutlarımızı yeniden kazanmak zorundayız. Bize bir ekonomik model lazım. Ben açık açık soruyorum. Bugün bu hükümeti beş yıl daha görevlendirdik. Neyi değiştirecek? Değiştireceği hiçbir şey yok. Bugün Bağımsız Türkiye Partisi haricinde herhangi bir ekonomik teze sahip olan, bırakın Türkiye'yi, Türkiye'den bahsetmiyorum, siyasi partilerden bahsetmiyorum, bütün dünyadan bahsediyorum. Bir tane iktisatçı var mı? Bu dünyanın geldiği bu noktadan şöyle kurtuluruz diyen hiç kimse yok. Bakın yapay zekanın geldiği noktayla dünyada şu konuşuluyor. Deniyor ki bu yapay zeka birçok mesleği ortadan kaldıracak. Sen çocuğunu bugün çok meşhur ya taksici yapmak istiyorsun. Taksici diye bir şey kalmayacak. Araçlar şoförsüz olacak. Sen çocuğunu mühendis yapmak istiyorsun. Mühendis diye bir şey de kalmayacak. Bütün hesaplamaları bilgisayarlar yapacak. Ki bugün yapıyor. Sen çocuğunu hakim savcı yapmak istiyorsun. Bugün Çin'de adalet yargılamaları yapay zeka tarafından yapılan uygulamalar başladı. Bütün dünya diyor ki bu kadar işsiz ordusunu biz ne yapacağız? Milli ekonomi modeli de diyor ki ekonominin en temel kaynağı tüketimdir. Dolayısıyla emekliler, işsizler, çocuklar ekonominin en büyük getiri kaynağıdır.
Şimdi bu bir mantık, bu bir bakış açısı. Bu mantığa sahip olursan bu ekonomiyi düzlüğe çıkarırsın, hiç zorlanmazsın. Ama sen kalkar mevcut bilinen bugüne kadar dünyayı sömürmüş, yok etmiş, insanları açlığa mahkum etmiş bir düzenden bir zenginlik oluşturmaya kalkarsan o zenginlik ancak senin beş tane müteahhitine yeter. Ötesine geçmez.